Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de SkyWars.
Senin girişini seveyim. Oğlum burada bir chest var lan. Neyse amık. Aha geri zekalı gözümün önünde düştü.
Sen neredesin ona göre dalacağım.
Ortaya gidiyorum kanka ben direkt. 3 kişi zaten mal. Aha sikim kart topu atıyor biri. Cem amına koyayım diyecektim var ya sen atıyorsan. Kanka şu yanımızdaki Cem sakın. Götür ananı sikim yay çekiyor amına kodum.
<laughs>
Vursana amına kodum. Cem ona yol yap.
Bana ne? Vay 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 vay.
At amına kodum onu okun at. Vur hadi.
Adana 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 merkez patlıyor.
Adam ortaya gitti var ya şimdi her şeyi alacak. Mal. Sen beni bok vurursun. Cem sikerim belanı.
<laughs> Dir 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 dir. Hop. Headshot.
Kanka atma ayıp ediyorsun ha. Geri zekalı bir vuramadım mal. Ben şimdiye kadar ananı sikeyim. Oo ölüyorum amına öldüm. Aa öldüm ya Cem var ya, ayıp ediyorsun ha. Ya çıkıyorum ama.
Evet beyler, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Hadi.
Çıkıyorum ben.
Hadi hadi. Ok çekecek mi bana? Aa çekiyor. Vuramadı ki, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Vuramadı ki, vuramadı ki. Şaka maka motherfucker. Oha oradan da okluyor biri. Şaka maka motherfucker. Mehmet Ali.
Ne?
Ne yapıyorsun?
İyi ama seni bekliyorum.
Şaka maka motherfucker. Ek olsaydı ben bunların ağzına sıçmıştım. Orası çocuğu düştüm. Şaka maka motherfucker. Neredesin lan? Atladım Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Şeye mi atladın?
He atla atla hadi yetişirsin.
Atladım.
Atladın mı? Ben atlamadım.
Geri zekalı.
<laughs> Tamam tamam aynı yerdeyiz.
Kanka sen misin? Şu yan yana ada çekelim. Abi bal götlüler tamam mı? Tamam başla video.
Motherfucker para motherfucker wa. O odada en fazla puan olan benim. O. Şaka motherfucker. Şaka maka motherfucker. Atoresin dım dım yar.
Videoya başlamadım.
Nasıl başlamadım lan?
Aynı videoya devam mı ediyorsun?
Tabii ki de.
Ha göt. Sen o videoyu aldın mı maçı?
Göte göt dedi. Şok şok şok.
Cem'e göt dedi olacaktı o. Kanka demir göğüslüğün var mı?
Göte göt dedi. Şok şok.
Şşt, demir göğüslüğün var mı diyorum, göte göt dedi diyor ya. Var mı demir göğüslüğün?
Göt bana göt dedi.
Sen tam bir göt. Ananı sikeyim.
Bakın hala dedi.
Aa lavda yanıyorum.
Aa geberdi.
Aa.
Şimdi aşağıda göreceğiniz Pro Beyaz öldü. Lavda yanarak.
Yok ölmedim.
Sen de bu yolları gide göre göreceğin yok mu bir bildiğin? Sen bir kere de çekmek için bize ademi seveceğiz. Ben böyle pusar beklerim kardeşim. Karşım. Oo adam gelmiş. Adam gelmiş, benim haberim yok. Mağarada kalmışım, haberim yok. Gelsene.
Sikeyim, bana yay çekiyorlar.
Bu kim lan? Pro Beyaz mı bu?
Hayır malo ben değilim.
Aa öldürüyor beni. Aa, aa. Kanka seni zannettim.
Yo sen duruyorsun öyle geri zekalı, yalan var söyleme.
Neredesin? <laughs> Kanka.
Amına koyayım ben ortaya yol çektim, sen hala ne diyorsun?
Sen öldün.
Bok öldüm. Sikeceğim daha bu yol ne kadar uzun. Geri zekalı kanka buradakiler yay çekmeyi bilmiyorlar. Amına koyayım odun bitti.
Aa seni.
<laughs> Kanka 2 saattir yol yapıyorum, mal bir vuramadı. Ben şimdi ne kadar ebemi siktiydim var ya. Ananı sikeyim. Cem senin amına koyayım. Ya Cem abi ayıp ediyorsun, vallahi ayıp ediyorsun ha. Ya Cem ayıp ediyorsun ha. Yani oğlum ya çıkıyorum oğlum ben. Görüşürüz.
<laughs>